Ee, Yıldıray, şimdi Abdullah e, Gül'den sonra e, eski T B M M Başkanı, e, Adalet Bakanlığı yapmış olan e, ve en son Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesiydi.
Hı hı.
Bülent Arınç'tan bir açıklama geldi. Arkadaşlar videomuz hazır mı? Ee, evet.
Nerede konuştu? T V beşte mi?
T V beşte konuştu.
Hı hı.
Konuşmuş. O da e, destekliyor.
Destek mi?
Verelim arkadaşlar videoyu.
Verelim, evet, o da güzel.
Bu işlerin şerefi herkese ait olsun da şimdi siyasetçi gözüyle bakmamız lazım.
Bir bakalım.
Bir iş yapıyorsanız karşılığını oy olarak, destek olarak almayı düşünürsünüz. Kılıçdaroğlu da bunu yaparken bunu düşünüyor. Yani helalleşmeyi niçin yapıyor? Başörtülü kardeşlerimiz neden bir araya geliyor, onları ön plana koyuyor? Sultan Kara'yı niçin evinde ziyaret ediyor Ankara'da? Ey muhafazakar kesim, ben sana yanlışlıklar yaptım. Bundan sonra yapmayacağım. Geçmişte olanlar için özür diliyorum, beni affet diyor. Ya dindar insanlar için bile tevbe kapısı her zaman açıktır. Yani siyasetçilere tevbe kapısını kim kapatabilir? Bunu söyleyen bir insanın boğazına sarılmak gerekmez. Sen madem böyle düşüncedesin, hadi bakalım şunu da yap, şunu da yap, şunu da yap denebilir. En kötü ihtimalle. Yani şimdi diyelim ki asgari ücrette şöyle oldu. E Y T'lerde böyle olacak. Bilmem ne de böyle olacak. E sonunda hükümet yapıyoruz, yapacağız. İşte Aralık ayında, Ocak ayında falan deyip de yapacak olursa, diyelim ki dört milyonluk kitlesiyle E Y T'liler, ben bunun on sene mücadelesini verdim. Partiler, ben sana bunun dört sene mücadelesini verdim. Benim sayemde bu oldu deyip daha çok oy almazlar mı? AK Parti karşı çıkmadan bunu düşünüp de yapabiliyorsa yapması, yapamıyorsa da şu sebeplerle yapamıyorum demesi lazım.
Sayın Bülent Arınç'ı e, T V beşte dördüncü Güç programında Hasan Basri Akdemir'e e, konuştu.
Beklenen anlamda.
E, çok kıymetli sözler bunlar da.
Evet.
Ben kendisini tebrik ediyorum.
Demek ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun çıkışı e, muhafazakar kesimde işe yarıyor.
Evet.
E, Zaten amaç bu.
Evet.
E, Bunun farkında olan, şimdi biz hep olumsuz şeyleri verdik. Yani böyle tepki gösterenleri söyledik. İşte Cumhuriyet Gazetesi'nden, Bir Gün Gazetesi falan onlardan.
Ya da iktidar cenahından. İki tarafta.
Fakat mesela Halk T V'de dün e, İsmail Saymaz'la Kadri Gürsel'in programından biraz izledim. Mesela onlar çok açık bir şekilde buna destek verdiler. Yani böyle orada da bir şey var. Bazı programlarda mesela bir programda mesela bir e, spiker şey dedi. Güya e, Kürt aşiretler e, Cumhurbaşkanı'na Erdoğan'a baskı yapıyorlarmış. Çok eşli e, <laughs> geçsin diye. İnanılmaz bir şey yani.
Nasıl yani? Şaka yapıyorsun herhalde.
Evet evet böyle bir şey söyledi. Hem bunu söylüyor. Ondan sonra H D P'nin oyunu istiyor.
İroni yapmıyordu değil mi?
E, hem Kürtlere böyle diyorsun, onu oradan şeriata bağlıyorsun. Yani buradan nereye gideceksin? Yani öyle kalırsın yüzde yirmi birde yani. yüzde yirmi, yirmi beş. Bu, bu kafa orada kalır yani. Şimdi bir tane ben çok ilginç yani hani böyle mesela yani daha makul C H P'liler, yani C H P'ye destek veren insanlar bunun anlamının farkındalar.
Şey,
Mesela ben Ataol Behramoğlu'nu gördüm. O da hani şeyini açmaya çalışıyor. İzin verin de açsın. Emin Çalışan da öyle yazmış mesela.
evet, Emin Çalışan gerçekten tebrik ederim.
Emin Çalışan diyor ki Kılıçdaroğlu şeyi açmaya çalışıyor. C H P'yi açmaya çalışıyor diyor.
Evet.
E, ama mesela böyle mesela Türkiye İşçi Partisi'ni gördüm mesela. Çok ilginç. Türkiye İşçi Partisi'nden e, Serra Kadıgil demiş ki e,
Ekrana getirelim arkadaşlar. Serra Kadıgil'i.
işte böyle bir konuşma yapmış mecliste.
Evet.
İşte bir sürü şey saymış. Başörtüsü